Ağzınızı açıp kaparken ağrılarınız mı oluyor? Çenenizden sesler mi geliyor? Bazen çeneniz kilitlenip kalıyor mu? Sabah kalktığınızda dişlerinizi sıkmış, çeneniz kasılmış vaziyette mi uyanıyorsunuz? O zaman videonun devamını izlemenizi tavsiye ederim. Bu tip şikayetler eklem hastalıklarının belirtisidir. Çene eklemi basitçe eklem çukuru, eklem diski ve eklem başından oluşur. Dişlerdeki yanlış temaslar sonucu bazen eklem başı eklem çukurunda yanlış bir pozisyona yerleşir. Eklem başı eklem çukurunda yanlış konumlanınca çevredeki kaslar ve ligamentler gerilir. Bunun sonucu olarak ağrı meydana gelir. Aynı zamanda kas dengesi bozulduğu için diş sıkma gibi parafonksiyonel alışkanlıklar da beraberinde gelir. Dişlerdeki aşınmalar da diş sıkma sonucunda oluşur. Eklem tedavisi için öncelikle splint dediğimiz apareyler kullanılır. Amaç alt ve üst dişlerin birbirine temas etmesini engellemektir. Böylece kaslar hatalı kapanışı unutur ve eklem stabil pozisyondayken kapanmayı öğrenir. Bu splint yemekler de dahil yirmi dört saat boyunca kullanılmalıdır. Sadece diş fırçalarken çıkarılmalıdır. Splint tedavisi sonucunda eklem başı eklem çukurunda stabil pozisyona yerleşir. Eklem stabilizasyonu sağlandıktan sonra artık dişlerin kapanışı değişmiştir. Şimdi yapmamız gereken oluşan yeni kapanışa göre bir ortodontik tedavi planlamaktır. Ortodontik tedavi ile dişler ideal pozisyonlarına hareket ettirilir. Gerekirse çene ameliyatıyla doğru kapanış sağlanır. Gerekirse dişlere restorasyon uygulanır. Artık stabil bir kapanışınız var. Güzel bir gülümsemeniz var. Eklem probleminiz iyileşti. Geçmiş olsun.